Bugün İsveç Gıda Marketi'ni gezeceğiz. Hemen sol tarafımızda çikolatalar yer alıyor. Direkt oraya doğru yöneliyoruz. otuz iki liraymış. Burada da cookie'ler var, yani kurabiyeler. altmış liraya böyle Hindistan cevizli çikolatalar var. yetmiş liraya da böyle mentollü çikolatalar var. elli dokuz liraya ananaslı bisküviler var. Burada da tam buğdaylı bisküviler yer alıyor. Pasta malzemeleri, kurabiyeler. Bunlar da bonibon mu oluyor? Aynen, bonbon, bonibon oluyor sanırım. Böyle jelibonları var. Şunların fiyatı ne kadar? Yazıyorum, evet, otuz liraymış. Şöyle çikolataları var. Şu da herhalde bir elli lira falan. otuz beş liraymış. Hmm. Bu elli iki liraymış bu portakal stikler. Böyle naneli stikler varmış, çikolatalar. Bu da aynı fiyat. Hmm. Burada da böyle çikolatalar var. elli liraymış. Hmm. Bu nasıl bir şey acaba? Şunun fiyatı kırk beş lira. Organik süt çikolatası. Hmm, sütlü çikolata organikmiş. Böyle bitter çikolataları var. Dark çikolata diye geçiyor. Bunun fiyatı otuz yedi lira. yirmi yedi liraya sütlü fındıklı. Bu değilmiş, yok. Nerede o? Hı, şu oluyor. Aynen. Hazelnut. Şu oluyor. yirmi yedi liraymış. Bu da sütlü oluyor. Bu da mı acaba aynı fiyat? Evet, yirmi yedi liraymış. Bunlar vegan ürünler oluyor. otuz beş liraymış. Böyle turşular. Soslar otuz lira. doksan beş, doksan beş liraya peynir çeşitleri var. Aynı şekilde kahvaltılık soslar oluyor sanırım. Bunlar otuz sekiz lira. Sarımsak yok, enginar kalbiymiş. Bu da elli dokuz lira mı oluyor? Hayır, yetmiş beş liraymış, pardon.
Şöyle hindi fümeleri var. Aynen. Şu ne kadar yazıyor mu üzerinde, yazmıyor. Ama kilogram fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Sosisler var. Kuru et, pastırma aynen. Şöyle elli liraya dondurulmuş sarımsaklı ekmekler var. Dondurulmuş sebze köfteleri var. Sanırım vegan ürünler oluyor bunlar. Doğru mu? Herhalde. Büyük ihtimalle öyle. Balıklar var böyle. Somon, marine edilmiş somon var. Şöyle çikolatalar değil de kurabiyeler var. Aynen. doksan liraymış. seksen dokuz lira. Şöyle yine kurabiyeleri var. doksan dört lira. Şöyle envai çeşit sosları var.
Sadece soslar mı vegan?
Bunlar da kahveleri oluyor sanırım. Aynen.
Gelin buraya, boş hemen geliyorum.
Hmm, şunlar ne oluyor? Cookie oluyor sanırım ya. Aynen. Kuru yemişli, kuru meyveli cookie'ler. Aynen. Kıtır kurabiye. Hmm, bu da farklı kahve oluyor herhalde. Arabica. Top Arabica Natural, doğal organik Arabica kahve oluyor bu. Fiyatı ne kadar? yetmiş beş lira. Bu kadar.